İğneme 7 tane boncuk alarak işime başlıyorum. İpimin arkasına doğru ilerletiyorum. Burada hepsinin içerisinden bir kez daha geçiyorum ve düğüm atıyorum.
2 boncuk ilerliyorum. 3 tane boncuk alıyorum ve çaprazlıyorum. 2 boncuk ilerliyorum. 3 tane mavi renk boncuk, altın rengi boncuk, 3 tane mavi boncuk alıyorum ve bu boncuğuma çaprazlıyorum. Şu şekilde oturtuyorum. Bir boncuk ilerliyorum. 3 tane altın rengi boncuk alıyorum. Ortadaki boncuğumu atlayıp maviden ve altın rengi boncuğumdan geçiyorum. 3 tane altın rengi boncuk alıyorum ve bu boncuğuma çaprazlıyorum. Bir boncuk aşağı doğru ilerliyorum. 3 tane altın rengi boncuk alıyorum. Ortadaki mavi boncuğumu atlıyorum. Alttaki mavi boncuğumdan ve altın rengi boncuğumdan geçiyorum. Şimdi yukarıya doğru ilerleyeceğim. Mavi boncuklarımın içerisinden yukarıya doğru ilerliyorum. 3 mavi boncuk, 1 altın boncuk, 3 tane mavi boncuk alıyorum. Son çıkmış olduğum boncuğuma çaprazlıyorum. Bir boncuk ilerliyorum.
3 tane altın rengi boncuk alıyorum. Önümdeki mavi boncuğu atlayıp diğer maviden ve altın rengi boncuğumdan geçiyorum. 3 tane altın rengi boncuk alıyorum. Son çıkmış olduğum boncuğuma çaprazlıyorum. Bir tane boncuk aşağıya doğru iniyorum. 3 tane altın rengi boncuk alıyorum. Ortadaki mavi boncuğu atlayıp diğer maviden ve altındaki altın rengi boncuktan geçiyorum. İşlemimiz gayet kolay arkadaşlar. Buradan da yukarıya doğru ilerliyorum. 2 boncuk ilerledim ve tam ortadaki boncuğuma ilerliyorum. Boncuklarımı aldım. Bu boncuğuma çaprazlıyorum. <clears throat> Bir boncuk ilerliyorum. 3 tane altın rengi boncuk aldım. Önümdeki boncuğu atladım ve sonraki iki boncuktan geçiyorum. 3 tane altın rengi boncuk aldım ve bu boncuğuma çaprazlıyorum. Bir boncuk aşağıya doğru ilerliyorum.
Evet arkadaşlar, işimiz bilek ölçü boyuna kadar bu şekilde devam ediyor. Evet, ben bilek ölçü boyuma kadar yaptım ve geldim. Gayet kolay yapması, çok zevkli bir iş. İğneme 6 tane altın rengi boncuk alıyorum ve bu boncuğumu çaprazlıyorum. Buraya da boncuktan halkamı oluşturdum. Bir tur daha içinden geçeceğim. Daha sonra boncuklarımın arasından geçerek düğümümü atacağım ve kapamasını takacağız. Evet, şimdi de kapamasını takalım. Evet arkadaşlar, işimizi tamamladık. Gayet kolay ve her yerde kullanabileceğiniz bir model. Gözlük ipi yapabilirsiniz. Bileklik, halhal, kolye kordonu olarak kullanabileceğiniz gayet kibar ve kullanışlı bir model. Evet arkadaşlar, bugünkü işimizi de tamamladık. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki işimize kadar sevgi ve sağlıkla kalın.